İyi akşamlar. Saat yedi ve yedi dakika sizlerle birlikteyim. Yine her zaman olduğu gibi, her akşam olduğu gibi. Belediye reformu dediğimiz belediyeler değişiklik yasası e, resmi gazetede yayınlandı. Yani bir taraftan hükümet kurulduydu, kabine değiştiydi, şöyle olduydu, böyle olduydu. Diğer taraftan paralel bir şekilde e, birkaç yıl Halkın Partisi İçişleri Bakanı Ayşegül Baybars'ın çantasında gezen e, belediye reformu e, Bakanlar Kurulu'ndan meclise sevk edildi. Çünkü resmi gazetede yayınlandı. Kuvvetle muhtemel bunun için bir ivedilik alınır önümüzdeki günlerde e, ya da alınmıştır. E, ve e, bu süreç hızlı bir şekilde devam eder. Bakıyorum yirmi sekiz belediyemiz vardı. yirmi sekiz belediyemizde e, birkaç tanesini tenzih ederek söylüyorum, birbirinden berbat durumdaydı. Şimdi ve bu yirmi sekiz değilse bile yirmi beş sorun vardı İçişleri Bakanlığı'nın, dolayısıyla da e, devletin ensesinde. İşte sosyal sigorta ihtiyaç sandığı yatırımları eksikti, bununla ilgili özel düzenlemeler yapıp ertelendi. E, hizmet bağlamında çok sıkıntılıydı. Birçok belediye sadece çöp toplama ile ibaret bir belediyecilik yürütülüyordu. Belediyeciliğin, yerel yönetimin sosyal yönü, eğitim yönü e, ve farklı farklı olması gereken yönler ihmal edilip ortadan kaldırılıyordu. Çünkü bununla ilgili bir mali olanak yoktu. Mali olanaksızlık da e, popülizm nedeniyle e, oralara doldurulan ve çalışmayan e, memurlar ve şişirilen belediye kadroları idi. Şimdi e, yirmi sekiz belediye on üçe düşüyor. İşte Kuzey Mesarya, Güney Mesarya, Büyük Karpaz, Akdeniz Belediyesi vesaire gibi yeni yeni isimler de e, olacak ve e, yirmi sekiz belediye on üç belediyeye düşürülüyor. E, bir takım detaylar var geçici maddelerinde e, bu yeni belediye yasasının. E, bu yasa geçtiği zaman belediye başkanı olanlar, eğer kamu görevlisiyse ya da belediye çalışanıysa e, emekli olana kadar e, müşavir gibi maaşlarını alacaklar ve belediyede danışman olarak görevlerine devam edecekler gibi bir e, bir şey var. Büyük ihtimalle e, Bu yasaya çok fazla bireysel karşı çıkışların e, olmaması. Bireysel derken aslında bireyin peşinde giden kitlenin, yani belediye başkanıdır neticede, e, bir kitlesi vardır. Orada e, bölge bölge arıza çıkmaması için e, bir anlamda rüşvet verildi mevcut belediye başkanlarına, kapatılacak olan ya da tüzel kişiliği kaldırılacak olan e, belediyelerin başkanlarına, eğer kamu görevlisiyseler ya da e, belediye çalışanıysalar, e, emeklilik hakkı kazanana kadar belediye başkanı maaşı almaya devam edecekler ve belediyede e, tırnak içerisinde söylüyorum, danışman gibi çalışacaklar. E, belki bir yöntemdir bu. O, çünkü bir yasayı e, geçirmek, yazmak, meclise götürmekle bitmiyor. Bir yasanın e, kamuoyu tarafından kabul edilmesi ve e, içine sindirilmesi gerekiyor. E, ve bu yasayı geçirdiğiniz için de takdir almanız gerekiyor. Belki de e, siyasetin bir yöntemidir. E, bazı kutupları da bir şekilde mutlu edip bunun sorunsuz olarak geçmesini sağlamaktır. Ama netice itibariyle seçilememiş birisine e, bir maaş verilmesi de çok da doğru gelmiyor insanın kulağına. Çalışmadan para kazanmak, hele hele devletin parasını kullanmak, bir yerel yönetimin parasını cebinize indirmek bir karşılık vermeden çok hoş değil ama bizim ülkemiz zaten müşavirler ülkesi olduğu için de bunu çok da fazla garipsemiyoruz. Göz ardı, göz ardı edeceğiz diye düşünüyorum. Şimdi on üç belediye olacak. Bu on üç belediye yirmi sekiz sorun, on üç soruna mı inecek? Yoksa e, bir takım e, farklı farklı düzenlemelerle e, bu belediyelerin mali yapıları, bu belediyelerin işlevsellikleri, bu belediyelerin e, merkezi hükümetle olan ilişkileri bir şekilde düzenleniyor mu? Yani temiz bir sayfa mı açılacak belediyecilikte ve bu temiz sayfaya doğru şeyler mi yazmaya başlayacağız? Yeni bir yerel yönetimler sayfası mı açılacak? Bunu hep birlikte göreceğiz. Çünkü e, çok kısa bir süre içerisinde bir e, yerel yönetim seçimimiz var. İşte bu yasa geçecek diye e, bir iki ay ertelenmesini talep eden e, Ulusal Birlik Partisi ve hükümet tarafı var. E, ancak e, Cumhuriyetçi Türk Partisi belediyecilikte e, iyi olan e, Cumhuriyetçi Türk Partisi e, bu şekilde yirmi sekiz belediye ile seçime gidelim, ondan sonra yasayı değiştiririz ve bir sonraki dönem geçiririz diye bir yaklaşımı var. O da siyaset güdüyor çünkü belediyecilikte güçlü ve hesabı kitabı e, Yerel seçimlerden büyük bir zaferle çıkmak. Eğer yirmi sekiz belediye on üçe indirilirse bu hesaplarda bir takım şaşmalar olabilir diye düşünürüm. Ancak e, olmaya da bilir. E, Cumhuriyetçi Türk Partisi yine yerel yönetimlerde güçlü olduğu için, yerel yönetimlerde iyi olduğu için bu azaltılmış belediyelerde bir takım e, ciddi başarılar elde edebileceğini şimdiden ben kestirebiliyorum. Yerel yönetimlerin nedenli önemli olduğundan bahsettik. E, ve e, belediyecilik, belediyeler fiyaskosu konusunda e, bu ülkenin canının çok yandığını biliyoruz. Dolayısıyla e, bu yerel yönetim reforma bir şans verilmesi gerektiğini düşünüyorum. Ancak mecliste gerekli düzenlemelerin, gerekli düzeltilerin gerek komite aşamasında gerek genel kurul aşamasında yapılmasını ve az önce söylediğim gibi yerel yönetimde, belediyecilikte temiz ve düzgün bir sayfa açılmasına vesile olmasını arzu ediyoruz halk olarak. Yarın akşam görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.